Müdür Bey'e ben söyledim. Şey yapacakmış, bütün sınıflara bakacak ve bu aralar birinci sınıflar çok yaramaz olduğu için büyük ihtimalle onların yaptığını düşünüyoruz. Ve altıncı sınıfların. Söyleyebilirsin şimdi.
Öğretmenim ben tuvalete gidebilir miyim? Ben de gidebilir miyim hocam?
Gidebilirsiniz.
Teşekkürler. <laughs> Kanka tüm sınıfın defterlerini karaladık ya. Hatta şüphelenmesinler diye bizimkileri de karaladık. Üf, çok çok. Kanka ya yarın da birinci sınıflarınkini yapalım. Olur kanka. Çok iyi fikir. Çak. Neyse. Hadi gidelim.
Dördüncü derste. Tamam müdür bey, telefonu kapatabilirsiniz. Ben çocuklara söyleyeyim. Çocuklar, hiçbir sınıfın yapmadığı söyleniyor. O yüzden biz kameralara bakacağız. Sınıf kameraları var. Onlara bakacağız. Şimdi ben bir 5 dakikalığına müdürün odasına çıkacağım. Çünkü kameralara bakacağız. Bizim sınıfın. Kim yapmış, kim yapmamış öğreneceğiz. Çocuklar, aranızda birisi yaptıysa şimdi itiraf edebilir mi?
Hocam ben bilmiyorum. Ben de bilmiyorum ki.
Hemen kim yaptı dedim. Bilip bilmeyen kişileri sormadım.
Hocam ben Kaya ve Spy'dan şüphelendim.
Niye?
Çünkü onlar ikisi aynı anda beraber tuvalete gittiler. Sonuçta bir de yakın arkadaşlar. O yüzden şüphelendim.
Hem yakın.
Ne alakası var ya?
Bazenleri Ördüş'le yani Pikachu da gidiyor. Bilmiyorum. Siz mi yaptınız?
Hocam ben yapsaydım valla söylerdim. Ben yapsaydım valla şaka niyetine yapardım yani. Ama yapmadım.
Emin misin?
Eminim hocam.
Sen mi yaptın peki? Bir şey diyeceğim. Çocuklar, size bir şey açıklayacağım. Hem bazen belki içinizden birisi, hani Ateş sen diyorsun ya, belki sen de yapmış olabilirsin. Ben bunu müdürün kamerasına gidince bakacağım. Boşuna çocuklar, bu arada 2 ders daha yapacağız. Gene 6 dersimiz olacak. Çünkü derslerimiz yetmeyebilir ve bugün olmayacak toplantı. Yani bakın, içinizden birisi yaptıysa şimdiden pişman olsun. Ona ekstra ders vereceğim ve ekstra bir tane kitap yani ailesine kitap aldırıp kitabı bir günde veya yani ekstra, yani biz beden eğitimindeyken o test kitabını çözecek. Tamam mı? O test kitabını çözecek. Ben şimdi kameralara bakmaya gidiyorum.
5. ders olmuş ve bulmuşlar. Müdür bey, bunlar bizim sınıfta. Ben bunları tanıyorum. Hemen koşa koşa gitmem gerekiyor.
Tamam ben. Koşun koşun koşun.
Çocuklar buldum. Hani Ateşciğim, sen aşırı akıllı birisin. O yüzden sana bu ayın akıl, yani bu ayın bu ayın madalyasını veriyorum. Bu ayın okul madalyasını.
Teşekkürler hocam.
Al.
Çık.
Size kalmaya gelirse ailelerinize ikisini de arayacağım. Size 5. sınıf test kitabı alacağım ve biz teneffüsteyken ve dışarıdayken, yani dışarı oynamaya çıktığımızda siz o test kitaplarından çözeceksiniz. Sadece yemek teneffüsünde dışarı çıkabileceksiniz. Tamam mı? Ve günde bir kez tuvalete gidebileceksiniz.
Tamam.
Veya bir hafta boyunca tuvalete gideceksiniz. Tuvalete gidemeyeceksiniz okulda. O yüzden evden çıkmadan önce tuvaletinizi yapın derim. Tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Biraz daha yüksek sesle.
Tamam öğretmenim.
Daha yüksek.
Tamam. Tamam öğretmenim.
Bakın çocuklar.
Tamam öğretmenim.
Bakın çocuklar. Hepinize söylüyorum. Böyle bir şey daha duyarsam sınıfta yemin ederim, yani siz bir daha yaparsanız sizi sınıftan değil okuldan attıracağım. Ona göre.
Hocam bakın uçak geçiyor pencereden.
Hayır. Ben kanmam öyle şakalara.
Teneffüs olunca
Torpiyi patlatamazsınız. Bunu söyleyeyim. Geçen sınıfta torpiyi patlatmıştınız. Sınıf yandı ya. Teneffüse çıkmıyorsunuz. Veya bir hafta çok az değil mi? Kaç ay olsun? Kaç ay olsun çocuklar? Hepiniz oy verin. Kaç ay olsun?
4 4.
Bence 8 ay olur. Sence?
Bence 4 olsun hocam.
Sence? Hocam bence de 8. Çok kötü bir şey yaptılar sonuçta. Ben 6 diyorum hocam.
Ben de 4 diyorum.
Sen ne diyorsun?
Biz ne diyoruz? Onlar ne diyor?
Ben 6 diyorum.
Bence 4 yeterli ya. Çok oldu bence. Hadi siz çıkmayın. Hepiniz çıkabilirsiniz. Mutlu son.